Lazım. Hepinize merhabalar efendim. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün uzun bir aradan sonra mod tanıtımı videosu yapacağım. Bugünkü tanıtacağımız mod, tanıtacağım mod Bloody Europe iki modu. Ee, Bloody Europe iki. Hepinizin bildiği bir mod aslında. Birçoğunuzun bildiği bir mod diye düşünüyorum. Çünkü Avrupa haritası yani. Biliyorsunuzdur muhtemelen Age of History ikide modlar ilk çıktığı dönemlerden e, çıkmıştı. İlk dönemlerde çıkmıştı. Bu arada e, İkinci Dünya Savaşı'nda mı Vatikan vardı? İlginç. İkinci Dünya Savaşı'nda Vatikan varmış. Garip bir içerik çıkabilir bundan falan diye böyle aklıma düşünceler geldi. Belki bundan içerik çıkartabilirim abi. Siz eğer isterseniz, isteğinize bağlı tabii ki de. Gördüğünüz gibi Turan kurulmuş. Oo, Turan. Ama bu Turan küçük Turan ya. Yo, bayağı da büyük aslında. Kazakistan'da falan filan var. Burada Panslav Panslavya Rusya Slavları birleştirmiş. Gördüğünüz gibi etnik etnik var aslında. Burada Latin İmparatorluğu var. Latinler bir de birleşmişler. Gördüğünüz gibi Latinlerin hepsi birleşmiş. Araplar var burada. <laughs> Araplar birleşmiş güneyde. Burada bir İran var. İranlar olduğu gibi kalmış. Etnik yani bu. Tamamen. Ee, Pan Germania yani Alman, Pan Almanizm gibi bir şey. Pan Germania akımı. Burada Baltıklarda bir şey var. Ural Uralya diye bir devlet var burada. Burada bir e, Baltık devleti var. Gördüğünüz gibi bu şekilde etnik savaşları işliyor. Burada bir iki bin otuz beş senaryosu, iki bin yirmi bir senaryosu, iki bin otuz beş senaryosu var. Alternatif e, bir dönem senaryosu yine. Alternatif senaryo muhtemelen. Suriye var burada. Oo, burada malum bir şey kurulmuş. Gördüğünüz gibi. Burada bir Türkiye var. Burada bir Yunanistan var. Ve bir Arnavutluk. Büyük Arnavutluk var. Kosova'yı alan bir Arnavutluk. Makedonya. Bulgaristan. Türkiye'de ne durum var? Türkiye Kıbrıs'ın kuzeyini almış. Türkiye'de çok bir durum yok. Türkiye Batum'u almış mı? Batum'u alamamış. Yani Misak-ı Milli'ye ulaşmış mı diye merak ettim ama ı-ı.
Kuzey İtalya ve Güney İtalya diye ikiye mi bölündün sen? Ha, bir de Sicilya eksikti zaten. Müthiş. Malta burada gördüğünüz gibi. Cezayir, Tunus. Libya küçülmüş gibime geldi ama bilemiyorum. Kova, Katalonya ve şey bağımsız olmuş. Fransa'da da durum bu. İngiltere o bu şekilde paramparça olmuş. Birleşik Krallık yıkılmış. Rusya'da da durum bu şekilde. Rusya'da da birkaç şey bağımsızlık ilan etmiş gördüğünüz gibi. Burada Kazakistan var burada. Da Afganistan falan vardı. Onları da gösteremiyorum abi. Bunları tıklayacağım derken oynaya falan tıklarım o yüzden. Gördüğünüz kadar artık. Ee, bu şekilde bir senaryo. iki bin otuz beş senaryosu. Burada karışık karışık senaryo. Kafkas senaryosu var vesaire. Bu şekilde. Bizim için önemli olan modern dünya. Ama yani şu an oynayacağım modern dünya. Din savaşlarını falan oynayacak değilsiniz abi. Modern dünya. Elbette. Aa, San Marino'yu seçti bana. Garip. Ve şöyle şekillendirilebilir medeniyetleri göstermek istiyorum aslında efendim. Ee, şekillendirilebilir birçok medeniyet var. Spectator modu alırsak oyunu, yani izleyici modunu alırsak bir size şöyle hızlı bir şekilde bir tanıtım yaptığım için göstereyim. Ee, evet. Büyük Britanya ile mesela gördüğünüz gibi dört tane medeniyet şekillendirebiliyorsunuz. Bunlar var. Birleşik Krallık'la. Fransa'da Batı Roma İmparatorluğu'nu dahi kurabiliyorsunuz. Bu İspanya için de aynı şey geçerli. İberya Birliği'ni falan kurabiliyorsunuz. İtalya için de aynı şey geçerli. İtalya'da İtalya kurabiliyorsunuz vesaire vesaire. Şey Avusturya'da Kutsal Roma İmparatorluğu gibi yeni bir eklenti var. Kutsal Roma İmparatorluğu kurabiliyorsunuz Avusturya'yla. Bir de bu var. Macaristan'da da aynı şekilde yeni bir şeyler var. Töton ne alaka? Macarlar Töton, bir Macar Krallığı var vesaire vesaire. Siz kendiniz bakarsınız aslında. Birçoğunu şöyle basitçe gösteriyorum size sadece. Gördüğünüz gibi bazı devletler o kadar birbirinden nefret ediyor ki. Gördüğünüz burada Sırbistan var ve Sırbistan'da Yugoslavya falan kurabiliyorsunuz zaten. Türk İmparatorluğu. Bir tane de yeni bir şey eklenmiş, onu kurabilirsiniz. Bulgaristan'la aynı şekilde yine birçok şey eklenmiş bayağı. Avrupa Birliği harici birçok şey kurabiliyorsunuz. Türkiye'de Turan var. Malum Turan. Yani çok da bir şey demeye gerek yok. Turan falan kurabiliyorsunuz Türkiye ile. İran'da bunu kurabiliyorsunuz. Bir tane kurulabilir bir şey var. Azerbaycan'da aynı şekilde yine Turan ve Transkafkasya Birliği'ni kurabiliyorsunuz.
Kafkasya ülkesi olduğu için Rusya ile Rus İmparatorluğunu kurabiliyorsunuz. Kazakistan'da da e, bir Kazak Sovyet Cumhuriyeti falan kurabiliyorsunuz. Kazak Hanlığı'nı falan kurabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi Ukrayna ile da şekillendirilebilir bir medeniyet var. Ukrayna ile oynamak isteyen için. Transdniester'le bir Sovyet vasalı, Sovyetler Birliği'ne bağlı bir cumhuriyet kurabiliyorsunuz sanırım. Hırvatistan'la gördüğünüz gibi bu şekilde birkaç medeniyet şekillendiriliyor. Ee, Fas'la da Afrika Birliği kurabiliyorsunuz ama Afrika Birliği çok küçük zaten yani. Bunlarla Afrika Birliği kurabiliyorsunuz ama Moritanya ve Büyük Moritanya kurabiliyorsunuz Moritanya'yla. He, bunu denenebilir bak. Moritanya ile Büyük Moritanya kurmak falan olabilir. Belki. Libya var. Ama Libya'da kurulabilir bir şey yok. Bir bu var. Berberi kabilesi kurabiliyorsunuz. Mısır ile Mısır Kral Mısır şey, ha Hı? Okuyamadım. Arap Krallığı kurabiliyorsunuz. Şekillendir diyor. Kıbrıs'ta ne kurabiliyorsunuz? Kıbrıs kurabiliyorsunuz. Müthiş ya. Kıbrıs'ta. Kuzey Kıbrıs'ta Turan kurabiliyorsunuz ama Güney Kıbrıs'ta birçok bir tane şey var Kuzey Güney Kıbrıs'ta. Ve Kıbrıs'ta bir de şunlar var. Bu var. İngiliz vasalı bir üs var. Suriye ile bu kurulabiliyor. Irak'la da bu. Suudi Arabistan'la da bu şekilde bir devlet kurulabiliyor. Katar'la bile devlet kurabiliyorsunuz. Bahreyn'le de aynı şekilde aynı devlet kuruyorsunuz zaten. Birleşik Arap Emirlikleri de aynı benzer bir durum. Pakistan'da bir şey yok. Afganistan'da bir şey yok. Bu arada Afganistan'da Taliban savaşta başlıyorlar. Gördüğünüz gibi. Afganistan'da da bu üç devleti Durranileri falan kurabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Timurluları bile kurabiliyorsunuz Afganistan'da. Ne alakaysa. Timurlu Af- Afgan. Allah Allah. Türkistan falan kurabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde Türkmenistan ve Özbekistan'da da kurulabilen devletler var. Evet. Kurulabilen devletleri de gösterdik. Gösterdiğime göre. Şimdi şöyle yeni oyun deyip hızlıca size şeyleri, diğer senaryoları göstermem gerekiyor. Basitçe belli başlı senaryoları göstereceğim. Modern dünya senaryosu. Bu şekilde yani birçoğunuz onu oynayacağınız için ana odak o. Büyük ihtimal bunu siyasi ilişkiler falan işte Avrupa Birliği falan vardır. Olur ama Yugoslavya savaşları zaten klasik. Klasik değil aslında, bu mod için klasik. Yugoslavya'daki iç savaşlar hakkında geçiyor. Yugoslavya savaşları biliyorsunuzdur hani. Söylemeyeyim. Ee, bir karışık Carpath of Soviet Union.
Bir bakayım hangi tarihe kadar gidiyor. Merak ettiğim o. Bayağı da gidiyor. Bayağı da çok senaryo var yani. Hani sadece şey için oynamanıza gerek yok. Gördüğünüz gibi Bizans İmparatorluğu'na kadar gidiyor. Doğu Roma'nın ve Batı Roma'nın dağıldığı döneme kadar gidiyor yani. İlginç. Abbasiler dönemi falan var burada. Gördüğünüz gibi İngiltere var. Birleşik Viking istilası. Burada bu şekilde bir dönem var. Ardından Anadolu, İspanya ve Selçuklu dönemi var. The First Crusade diyor. Selçuklu ile oynamak isterseniz bu senaryo uygundur. Selçuk, yani birinci Haçlı Seferi. İkinci, pardon, üçüncü Haçlı Seferi. Yine bunda da oynayabilirsiniz. Güzel bir, eğer Orta Çağ seviyorsanız güzel bir senaryo. Dördüncü Haçlı Seferi artık işin iyice suyu çıktı. Zaten bu seferi biliyorsunuz. Eğer tarih kitaplarından, tarih dersinden falan biliyorsunuzdur. İstanbul'un ele geçirildiği, Bizans'ın yıkıldığı bir sefer. Her neyse. Geçelim. Burada bu var. Bunlar bölge bölge senaryolar yapılmış. Kutsal Roma İmparatorluğu da var bakın. Holy Roman Empire. Macaristan Krallığı var. Küçük bölgeler olarak oynamak istiyorsanız oynayabilirsiniz yine. bin yüz yetmiş yedi var. bin yüz yetmiş yedi, bin üç yüz otuz yedi o. Evet. Altın Ordu kuzeyde gördüğünüz gibi. Şöyle bakalım. Osmanlı'nın yükseldiği bir senaryo. Aynen Rise of the Ottomans. bin dört yüz kırk dört zaten olmazsa olmaz bir senaryo yani. Hepinizin bildiği bir senaryo. Osmanlı'nın yükseliş dönemlerinde hafif gerileme döneminin başladığı bir duraklama döneminin başladığı bin beş yüz altmış beş yılı var. Osmanlı'nın geniş sınırlarında oynamak isteyenler için. sekiz yıl savaşları Eight Years War bin beş yüz yetmiş dokuz yine aynı döneme tekabül ediyor. Aynı döneme yakın. Onlarda da oynayabilirsiniz. otuz yıl savaşları Osmanlı'nın hafiften gerileme dönemine girdiği, duraklama döneminden çıkıp gerileme dönemine girdiği dönem. Konuşamadım. Artık gerileyen Osmanlı gördüğünüz gibi iyice yıkılmak isteyen bir Osmanlı, yıkılmak üzere olan bir Osmanlı İmparatorluğu var. Gördüğünüz gibi gidiyor. Ee, Napolyon Savaşları dönemi var. Yine Napolyon Savaşları döneminde oynamak isterseniz oynayabilirsiniz. Ee, İtalya var. Burada İtalya'yı birleştirebilirsiniz kendiniz. Bir tur, bir bölüm falan. Tek seferde. Victoria dönemi var.
Meh, ben sıkıldığım için Victoria döneminden artık çok ilgilenemiyorum eskisi gibi. İlgimi çekmiyor. Açıkçası sanayi devrimi sonrası olmama bayağı falan filan. Yani burada bir İspanya var. Burada ardından da gidiyoruz. The Great War. Birinci Dünya Savaşı. Alıştık artık. İkinci Dünya Savaşı da End of the First. Evet. İşte bu. Türkiye'nin kurulduğu ilk dönemde oynamak istiyorsanız bu senaryo tam sizlik. bin dokuz yüz otuz sekiz senaryosu. Hatta şöyle yükleyeyim senaryoyu. Bu senaryoyu yükleyeyim. Bak bu güzel gibi gözüküyor. Çünkü niye güzel? Neresi güzel diyeceksiniz. Gördüğünüz gibi Türkiye Cumhuriyeti daha yeni kurulmuş gibi diyecektim ama Türkiye Cumhuriyeti kurulmamış. Osmanlı varmış. Türkiye vardır diye düşünmüştüm ama Osmanlı İmparatorluğu, Fransa, ha savaş bitmiş ama henüz barış anlaşması imzalanmamış. Henüz Türkiye kurtulmamış. Vay anasını. bin dokuz yüz on sekizdeyiz daha. Zaten bin dokuz yüz yirmi ikide falan kurtuldu Türkiye, doğru. Ama olsun, bu dönemde de oynamak isterseniz yine böyle bir senaryomuz var. Güzel bir senaryo aslında. Azerbaycan'ı falan kurtarmak istiyorsanız Sovyet işgalinden ya da Sovyetlerle tüm Avrupa'yı böyle işgal etmek istiyorsanız savaş sonrası, ki Almanya henüz pes etmemiş. Gördüğünüz gibi. Yani deneyebilirsiniz. Güzel bir senaryo. İkinci Dünya Savaşı öncesi ve Kurtuluş Savaşı döneminde oynamak istiyorsanız yine ve bu sefer de böyle bir senaryo karşınızda. Bu senaryo da güzelmiş. Evet, burada Kürdistan var. Niye Kürdistan var? Ve Kürdistan'ı İngilizler koruyor. Aman ne kadar şaşırtıcı. Burada bir Irak hükümeti var. Yine İngiltere'ye yakın olan. Suriye'de Fransızlara bağlı. İsrail İngilizlere bağlı. Mısır İngilizlere bağlı. Suudi Arabistan bağımsız. Ürdün İngilizlere bağlı. Libya İtalyanlara bağlı. Bu ne be? Tunus bağımsız. Cezayir Fransa'ya bağlı zaten o dönem. Bunu biliyorduk. Fas'ın kuzeyi İspanya tarafından ele geçirilmiş ama güneyi de de evet güneyi de ele geçirilmiş ama kendisi bağımsız. Garip bir bağımsızlık. Burada bir Katalonya ve yine şey bölgeleri var. Ve burada bir Andorra var sanırım. Bakayım şurada gö- göstereyim size. Aha, Andorra. İtalya var burada. San Marino ve şey var. Ya İkinci Dünya Savaşı öncesi bir senaryo bu da. Evet, beğenirseniz oynarsınız abi. Az kaldı. Kaiser alternatif senaryo klasik zaten. bin dokuz yüz otuz altı.
Alternatif tarih senaryosu bu da. Ee, İspanya İç Savaşı bakan bakabilir yani. Hala ilginizi çekiyorsa bakabilirsiniz İspanya Savaşı'na. Bu şekilde Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı ile alakalı birkaç senaryo var. Cold War, Soğuk Savaş. Soğuk Savaş döneminde oynamak isterseniz bu senaryoya bakabilirsiniz yine. Güzel bir senaryo gördüğünüz gibi. Onun dışında bir alternatif senaryo var. Bir kaç böyle alternatif senaryoyla gidiyor. Ardından modern dünyaya tekrar gelip dönüp dönüp dolaşıp geliyoruz. Bu şekilde bir mod efendim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Nereye tıkladım? Hoşça kalın.